Geldiniz. Bugün evlerle ilgili bir tanıtım.
Kanalıma
Ay çok güzel Göktuğ.
Buz içinde sürpriz var.
Eve geçmeden ben masada başka bir şeyler de görüyorum. Onlara da bakabilir miyiz?
Kay, sulu,
tabii ki de
Sky.
kuş yuvası ve Lucky ve Sky.
Evet. Evet. Başka neler var?
Hepsini o bildi.
Çağan sen de biraz söyleyebilirsin.
Şunları şunları da sen bil.
Baba sen şunu tut bakalım. Rocky hayır sen tut, senin boyun uzun ya.
E, Rocky'ye mi vereceksin onu? Hadi bakalım o biraz çeksin videonuzu. Siz de masanın üzerindeki şeyleri tanıtın bize.
Arkadaşlar üzdü. Sılık orada ne yapıyordu? Allah'ını seviyorlar.
Rocky'cim hadi gör.
Bakayım kamerasına.
Bak.
Çok güzel.
Anne ve baba. Anne ve babayı gördüm.
Evet Rocky o anne ve baba.
Rakicik.
Ah.
Efendim yok.
Ne yapacaksın bize?
Birisi
Telefon üzerinde durma şekli yapacağım.
O kadar büyüdü mü Rakicik?
Evet. Çünkü ben artık tutunabiliyorum.
Aferin ona.
Benim boyum uzadı bayağı.
Aferin. Demek ki yemeklerini çok güzel yemiş Rakicik.
Evet. Hiç yemeklerimi seçmiyorum.
Neler yiyor peki Rakicik?
Em, yumurta, maydanoz, em, pırasa, patlıcan, em, mandalina, portakal, peynir.
Hmm. Aferin ona, çok yararlı şeyler yiyormuş. O zaman çok çikolata sevmiyor değil mi?
Evet, ben hiç çikolata sevmem. Ben
Dişleri çürür mü peki Rocky'nin?
evet, ben
Ben de biber yüzde
Aferin Rocky'ye.
ben de biber yüz tane yumurta yiyorum.
Şimdi Göktuğ'a bakalım. Ya bin beş yüz yumurta fazla değil mi Göktuğ?
Anne ev konuştu,
yine hadi Rocky'cim.
Ev konuştu.
ev ev.
O evin içinde ne var çok merak ediyoruz biz ama. Birazdan açalım mı Göktuğ? Önce bu Rocky ile Sky'ımıza biraz kıyafetler alalım. Bak orada kırmızı bir şalımız var.
Anne kapat.
Tokalar getirdik onlara. Saate almıştınız siz. Onları güzelce bir süsleyelim.
Ben küpeler alalım.
Anne tamam sandığın içini kapat.
Ben kiminmiş saati alalım.
Aferin anneciğim sana.
Ee, biz başka ne alalım?
Başka ne alalım? Bizim marketimizde çok güzel şeyler var.
Toka.
Ne?
Şöyle yakından bakalım.
Kayıcın toka.
Ha, Sky için toka. Evet, Sky çünkü kız değil mi?
Toka.
O.
Ama onların bir yüzünü görebilir miyiz? Ben çok merak ediyorum çocuklar.
Aa, o küpeleri sevmez.
Sevmiyor mu? Sky'cık merhaba. Seninle tanışabilir miyiz Sky? Aa, bu çok tatlı bir şey böyle.
Tabii.
Bayıldım.
Baba, bunun içinde sürpriz var biliyorum. Hadi Rocky tekrardan telefon tanıtımı yapmak ister.
Peki Sky'la biraz konuşabilir miyiz? Biz onu tanımak istiyoruz. Gel bakalım Sky, nasılsın?
Baba sandığın içini kapattım, görmeyin.
İyiyim.
Rocky, sen de mi buradasın?
E, evet de.
Aa, hav hav hav. Sky'a bir merhaba diyelim. Bir de Rocky'ye dokunabilir miyim Çağan?
Bir de Sky'a dokunabilir miyim?
Tabii ki.
Evet, çok tatlış, pembiş pembiş.
Simli gözler.
Bayıldım ben ona.
Çok tatlı simli gözleri.
Evet, çok tatlış anneciğim.
Rocky.
Peki Sky'a bence bu küpe çok yakışır çocuklar.
Anne, anne evim nasıl kaldı?
Çok harika, çok güzel bir evim var.
Anne sandım.
Çağancığım bence Rocky'yi oradan biraz indirelim.
Baba benim sandım.
Aa, ama benim birazcık spor yapmam lazım.
Bir şeyler mi?
Ve spor yapmak istiyor.
Bir şeyler mi saklı?
Evet, çünkü boyumun daha da uzaması gerekiyor. O beni çağır, daha eğlenceli okullara yazdıracak.
E, o da büyüyecek ama biraz zaman geçmesi lazım.
Çağan.
Evet, birazcık zaman geçecek.
Peki çocuklar bunlar ne?
Çağan biliyor musun?
Çağan ve Göktuğ.
Ben çok eğlenceli bir
Em, o benim,
Buraya, aa bak burada Çağan yazılı bir şey var.
oyun.
evet, o benim hazinem.
Bu senin hazinen mi? Peki Göktuğ sende var mı ondan? Sen de onu kuş yuvana takabilirsin. Senin ismin yazıyor orada.
Anne o zaman Çınar daha doğmamış.
Evet, Çınar kardeşimiz doğmamıştı ve biz onu almıştık.
Baba.
Anne neyden almıştık?
Doğduktan sonra almıştık.
Anne o kolyeden mi?
Evet anneciğim.
Anne nerede?
Bu bir emzik zinciriydi. Bunda sizin isimleriniz var bakın.
Çağan
Ve Göktuğ.
ve Çınar.
Ay, o Göktuğ'un ama sadece.
Evet. Anne Çağan yazılı da sadece benim.
Anne bu G'den.
Anne bu G'den.
Evet, o bir G. Göktuğ'un G'si.
Ay, al, al, al.
Anne benim.
Bizi birazcık doktor, bana doktor yüksekte sallan dedi.
Anne boncuklar var. Anne bilezik.
Öyle mi? Aa, neden doktor öyle bir şey söyledi Çağan?
Çünkü, çünkü,
Baba
Hmm.
çünkü benim birazcık egzersiz yapmam lazımmış ve
benim.
Aferin.
gözlerim de görmüyormuş aşağıda.
Aferin ona. Demek ki yemekleriyle birlikte sporu da aksatmaması lazım.
Ay.
Ay düşüyor.
Belki seni tekrardan bindiririm.
Evet Göktuğ, şimdi açalım bakalım. Bakalım içinde neler var. Aa, bu bir hazine kutusu gibi Çağan.
Au, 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 au.
Bak bak bak. Oo.
Rocky de bizle birlikte izlesin.
Kalp.
Evet, orada babanın yazdığı bir not var. Bunu hemen alalım.
Kalbim kırıldı.
Onun notumuzu saklayalım.
Anne yutmuş.
Ya yırtılmış mı? Onu yapıştırırız. Peki başka neler varmış?
Bu neymiş ya?
Orada kalpli bir taş var.
Üzerinde sekiz. Ee,
Bakalım. Aa, düştü.
anne.
Bunu da köşeye koyalım.
Aa, saçma sapan bir lastik. Galiba bu varmış.
Evet.
Baba, evet.
Ve gül yaprakları var.
Baba hadi evimin içine koy. Baba hadi evimin içine koy hadi.
Çok güzelmiş Göktuğ, kutuna bayıldım.
Ama daha ben daha bakmadım.
Evin içinde çok güzel şeyler var.
Ama ben çok az baktım. Anne nasılmış? Bir daha bakacağım.
Harika görünüyor Göktuğ.
Anne sandık.
Evet, sandık ve ev aynı zamanda.
Ha ha ha.
Pembe pembe çok güzel.
Bak.
Bence bu Sky'ın da evi olabilir çocuklar.
Acaba bir tane şey.
Çünkü Sky'ın da rengi pembe.
Aa, ben çok üşüyorum. Girebilir miyim?
Tamam.
Evet evet.
Kardeşim de çok üşüyor.
Sky'la Rocky'yi koyalım ama Rocky sanırım sığmayacak Çağan.
Anne niye ki?
Sadece Sky'ın oldu ama biz e, Rocky'ye de istersen bir ev alabiliriz.
Çok isterim, çok isterim. Ben de.
Yaşasın. Peki bu Rocky'nin evi olsun mu? Onun da rengi yeşil, tam Rocky'ye göre.
Aa, bilmiyorum ya.
Hmm, o da mı sığmadı?
Ben sığmam ki küçücük delik.
Ya. O zaman onu büyütmemiz lazım Çağan'cığım.
Evet, daha fazla bir delik alalım.
Anne.
Ondan sonra telefon tutabiliyorum.
Dev bir kuş yuvası yapıp Rocky'ye ona hediye edelim.
Anne, baba nasılmış sandım.
Harika Göktuğ, bayıldık.
Ev.
Ya Rocky sen yine mi oraya çıktın? Çağan, bu Rocky sanırım biraz yaramaz.
Anne onun yüksekten bakması lazım birazcık. Doktoru öyle söyledi.
Neden öyle bir tavsiyede bulunmuş olabilir doktoru?
Anne çünkü onun gözleri görmüyor.
Ha, yüksekten daha mı iyi görüyor?
Anne,
Anne evet yüksekten daha iyi görüyor.
anne Lucky'ye, benim Lucky'me doktoru
Ne? Ondan sonra
Hmm.
ev alma mı söyledi, o yüzden ben ona ev aldım benim Lucky'me. Ay.
Aferin senin Rocky'ne. Çok güzel bir hediye olmuş bu.
anne doktoru öyle dedi.
Evet. Çocuklar bunları takmayacak mıyız?
Neyle?
Sky'la Rocky'yi.
Af. Takacağız ya.
Ne zaman takacaksınız ama ben çok sabırsızlanıyorum bakmak için.
Ben bu telefon kılıfını bayağı küçülteyim ve tuvaletimin apartmanına çıkartayım, yoksa büyür.
Biraz küçült.
Göktuğ'cum Sky'ı da çıkaralım orada.
Hı? Artık gözlerim daha iyi görmüyor. Gözlerim kısık görüyor. Yarın da yap. Yarın Çağan okuldan geldiğinde de yaparsan tam açılacak.
Çok güzel.
Sayısızlıkla.
Onları o zaman uyutalım. Birazcık uyusunlar. Uyandıkları zaman biz onlara takılarını takabiliriz ve süsleyebiliriz.
Ay benim çok uykum geldi. Ee, benim uyku saatim daha gelmedi.
Bence biraz uyuma vakti.
Ay Rocky!
Anne suluk suyu da bile evin içinde.
Rocky! Ne oldu ne oldu efendim Sky? Rocky daha fazla spor yapmalısın. Haklısın Sky.